Evet, bana göre tabii e, devir teslim e, se- seremonisi olmadı Trump ve Biden arasında, çünkü tek bir kazanan var. Trump. Tabii Biden hile yaptı. Trump'ın elinde ihtiyacından fazlası kanıt var. Trump sesini çıkarmadı çünkü devreye e, askeriyeyi, yani orduyu, Amerikan ordusunu ve e, yüce mahkemeleri devreye sokuyor ve kenara çekildi. Trump e, rızasıyla e, iki generali görevlendirdi. Amerika'yı yönelt Amerika'yı yönet, yönetmesi için. İşte General Flynn ve e, neyse aklıma sonra gelir. İşte böyle yani normal e, bildiğimiz, daha doğrusu geleneksel medyada hepimizin gördüğü dünya medyasındaki devir teslim töreni bir düzmece, yani banttan yayınlanıyordu. O anda güya canlıydı ama değildi, banttan yanı, ya, yayınlanıyordu. Ee, işte böyle yani Amerikan ordusunun başındaki iki general e, işte süreci yönet, yönetecek, nasıl, nice, ne olacak? E, çünkü büyük hile var. Yani resmen e, Demokrat Partisi ve klon Biden, çünkü bildiğimiz, <laughs> yani bilemediğimiz bir klon Biden. Asıl Biden'ın gözleri mavi ama bu klonun gözleri siyah. Yani Allah bilir Gerçek Biden hayatta olmayabilir. Yani sahtesi bile, klon bile e, infaz edilmiş olabilir. İşte böyle, durum böyle. Ne olacak, ne bitecek pek bilen yok. Yani bilen var ama bize <laughs> bize söylemiyorlar. Yani gülüyorum ama gülecek durumda değilim. Yani dünyanın hali çok üzü, üzücü, çok vahim. Ama işte zorumdan gülüyorum. Ne diyeyim, ne diyeyim? Ee, Pasifik ve Atlantik Okyanusu'na bölünmüş Amerikan e, donanması bir e, Çin tarafından bir istila karşı, karşısına geçebilmek, karşı koyabilmek için, çünkü öyle bir plan da var e, demokratların ve özellikle Biden'ın, Harris'in ve işte Pelosi'nin takımı e, devreye Birleşmiş Milletleri koymaya çalışıyor. Aman bizi kurtarın bu Trump'tan, kafayı yemiş. E, resmen Amerikan e, işte halkına e, ve konstitüsyona, <laughs> şimdi aklıma gelir konstitüsyon, e, karşı gelerek, yani ihanet ederek Trump'ı azletmeye çalışıyorlar kaybettikleri seçimi. Ah, evet. Durum bu. Yani bütün ordu, bütün e, tabii hem kara hem e, donanma hem hava kuvvetleri alarmda. Yani Çin istilasına göre alarmda. Biz bilmiyoruz yani İstihbarat aldığım yerler Charlie Ward ve Simon Parkes, onların anlattığına göre ufak çapta çatışma da olmuş Çin ordusuyla Amerika'da. Peki nasıl gelmiş Amerika'ya o Çin ordusunun mensupları? Kanada, Kanada üzerinden tabii, çünkü şeyde onların da ihaneti var. Çok karışık durum. İşte böyle. Ama tabii ki e, Trump'ın kontrolünde. Tabii ki devredilmeyecek. Tabii ki e, seçimleri e, Trump kazandı ve dört yıl daha Trump yönetiminde, yani Trump da devam edecek ama şimdilik e, işte böyle. Trump e, yani iddia etmiyor başa hemen geçeceğini. Ola, olayını olayı akışına bırakıyor, orduya bırakıyor. Onlar karar versin. Tek amacı Trump'ın bir iç savaş ve tabii e, Çin'le bir doğrudan çatışmadan kaçınmak. Yani e, Biden taraftarı e, antif, antifacılar ve Black Lives Matter e, üyelerinden e, komünizmi Amerika'ya getirmek isteyen e, hainler diyelim onlardan, onları alt etmek için Trump sesini çıkarmıyor ama çok garip şeyler oluyor ve olacak da. Evet, başka e, baş şeytancı, kıçımın prensi Philip, güya prens şeytancı, nalları yemiş. <laughs> Nalları dikmiş. <laughs> İşte böyle aldığı BioNTech aşısı sonucunda Yani diyeceksin ya bu aşı, BioNTech aşısı koronadan korumayı hedeflemiyor mu, amaçlamıyor mu? Ama işte bak, şeytancıların gücü, yani buna rağmen aşıyla ve tabii senelerdir söylediğim gibi aşıyla ve e, başka yöntemlerle, frekanslarla, şununla bununla koca Prens e, Philips'in, yani şeyin kaltak Kraliçe Elizabeth, Elizabeth'in eşinin, yani kraliçe, kaltak kraliçe Elizabeth'in kocasını ekarte etmeyi başardılar. Yani onun olduğu aşıyı bir şekilde bir şekilde bozma, bozmayı başardılar ve e, işte ekarte ettiler ebediyen. Eşek cennetine gönderdiler. Tabii üzüldüm. Yani diyeceksin, yani üzülecek adam yok muydu da katil, çocuk katili, e, sübyancı hayata geri, yani dünyaya bir şekilde geri dönersem çok ölümcül bir virüs olarak dönmek istiyorum diyen kişi öldü. Yani üzülecek adam bulamadın mı diyecekler. Ama işte neticede bir ölüm. Yani sevmesem, sevmesem de üzüldüm tabii ki. Yani işte ne diyeyim, ne diyeyim işte böyle. Bu BioNTech aşısı demişken sadece Prens Philip değil, Fransa'da beş altı tane bildiğimiz, bildirilen beş altı e, vefat, ama başka kaynaklardan aldığım bilgiye göre yüz kadar vefat.
BioNTech aşısı. Çünkü o aşı
BioNTech aşısı bildiğim kadarıyla, tabii ki kimyacı değilim, uzman değilim ama canlı, aktif yani bir e, maddesi var, kimyasal maddesi. Onu herhalde bir şekilde, yani ya frekansla ya işte bir şekilde değiştirdiler ve e, zavallı halk, yani aşı olan kişilerden yüz kadarı e, vefat etmiş. Bir şekilde başardılar. Yani her şeye rağmen bu planlarda yürütüyorlar bu şeytancılar. Çünkü insanlığı bir kere punduna getirmişler. Yani kolay kolay e, rahat bırakmayacaklar. İşte durum bu. Ben kimseye demiyorum aşı olun veya olmayın. İyi ki şimdilik Türkiye az çok özgür bir ülke. Ben şahsen, pardon, ben şahsen aşı olmak istemiyorum. Ne BioNTech, ne Sinovac, ne Johnson and Johnson, ne bilmem <laughs> zıkkım aşısı istemiyorum kardeşim. Tabii ki korkuyorum herkes gibi. Ama kendi e, sistemime göre, kendi vücuduma göre, yani kendi vücuduma ben güveniyorum. Bağışıklık sistemime. İşte bu. Evet, daha başka neler olmuş? Trump hala yönetimde. Bildiğim kadarıyla iki yüz e, şirketi, Çin şirketini e, Wall Street'ten e, çıkarmış, yani işlem göremez e, sınıfına sokuyor. Onlar e, yani şu an yani daha belli değil. Amerika'da bir iç savaş oluyor mu, olacak mı? Daha hiçbir şey belli değil. Daha var yani. Diyeceksin devir teslim oldu, seçim oldu, sayıldı falan filan ama daha olay durulmadı. Olay durulmadı dediğim şu.
Hem İtalya, hem Almanya, hem Fransa bu ha, özellikle Papa, Vatikan e, bu hile konusunda, bu Amerikan seçimlerinde yapılan hileler konusunda parmağı var. Vatikan şöyle parasıyla e, söylendiği kadar, yani söylen söylenene göre dört yüz milyon dolar rüşvet dağıtılmış orada burada Demokrat Partisi'nde. Çin'den gelen paralarla. Vatikan'ın ne alakası var diyeceksin. Özellikle de sübyancı çocuk katili Papa'nın parmağı var. Şöyle ki İtalyan e, hükümetinde parmağı var. Zaten e, Renzi e, hükümeti düştü. Sırf bu yüzden. E, çünkü ortaya çıkardılar ki bu Da Vinci e, uyduları e, karışmış bu sahte posta oyuyla, Amerikan seçimlerindeki sahte posta oylarıyla. Ah. Almanya'nın da parmağı var, istihbarat e, teşkilatları. Fransa'nın aynı, zaten Macron e, <laughs> şeyin e, Deep State'in, yani derin devletin, dünya çapındaki globalistlerin ve tabii Rothschild'in bir numaralı adamı, eski memuru Macron. Hepsinin parmağı var bu e, yapılan e, hilelerde, sahtekarlıklarda. Yani Çin, İtalya, Almanya ve e, <laughs> Fransa Trump'a karşı e, Etkisi oldu. Ama tabii ki ekarte edildi. Şimdi zaman geldi Guantanamo'daki e, mahkemelere, yargılanmalara bakalım, seyredeceğiz nasıl olacak bunlar ama bence bana sorarsanız ve tabii aldığım bilgilere göre Trump artık kazandı. Şimdi bildiğim kadarıyla Mike Pence de ekarte edildi. Artık artık e, yeni bir Vice President, yani başkan yardımcısı bu tip bu e, titrle, yani bu ünvanla olma olur veya olmaz, şart değil ama yani illaki Vice President olmaz da başka bir e, ünvan olur Trump'un yanında bir yardımcı olarak. E, işte Mike Pence'in yerine e, muhtemelen Mike Pompeo olacak bildiğim kadarıyla ve e, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda e, yani Secretary of State, yani bizim e, Dışişleri Bakanlığımızın eşdeğeri olarak e, bu generallerden biri olur. Muhtemelen e, General Flynn olur. E, yurt dışında işte yabancı ülkelerle temasta bulunacak, bulunacak olan kişi General Flynn muhtemelen. Ama Pompeo e, büyük bir ihtimalle, ki o Pompeo olmazsa e, Kennedy'nin oğlu olur. E, vefat eden rahmetli Kennedy, Kennedy'nin oğlu Robert Junior Kennedy galiba öyleydi adı. Yani bir fotoğraf var. İkonik bir fotoğraf biliyorsunuz. Kennedy e, Oval Office'te masasında, çalışma masasında çalışırken e, Şeyi kadraj, kad, kameranın ka, kadrajını e, hafif indiriyorlar ve oğlu, hani şu e, sözde e, uçak kazasında vefat etmiş olan oğlu e, Robert Kennedy Junior o olabilir Mike Pompeo'nun yerine ama bu değişimler kesin yani, e, çünkü bir video yapmıştım bildiğiniz gibi e, Mike Pence hakkında, onu onu da <laughs> şeyin e, indirdi, yani çekti, e, iptal etti, yasakladı YouTube. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Yani bıktım bu indirilen videolarımdan, bıktım artık. Yani beni ne beni ne kimse rahat <laughs> bırakmıyorlar. Trump'ı bile Twitter'den, oradan buradan, Facebook'tan yasakladılar. Yani ben kimim? İşte böyle. İşte söylediğim gibi bu değişiklik var. Mike Pompeo geliyor başa ya da belki Kennedy geliyor, bilmiyorum. Onun dışında işte nalları diken, ha evet, nalları diken Prens Philip var. Eşek cennetini boyladı. Bütün Hollanda kraliyet ailesi, şeytancılar, miyam miyam, yani çocuk katili, miyam miyam çocuk yiyen, adrenokron bağımlısı Beatrice, Beatrice'in galiba öyleydi bu kaltak şeyin, e, Hollanda'nın kraliçesi, kraliyet ailesi, ailesinin ismi galiba öyleydi. Kusura bakmayın artık ben diyeceksin senin ne işin var video yapıyorsun orada burada, sus otur oturduğun yerde.
Felç geçirmiş adamın.
E ne yapayım? Duramıyorum. <laughs> İşte böyle onları da elimine etmişler şeyleri. Ee, Hollanda, Hollanda kraliyet ailesi. Kusura bakmayın ara sıra telaffuzum kayıyor ama istemeden oluyor. Ne yapayım?
İşte böyle bunlar yenilik yani bir iç savaş olabilir, Çin'le bir doğrudan müdahale olabilir. Çin'in Tayvan'a yani fırsat bu fırsat yani kedi e, <laughs> ortalıkta yokken Amerika ortalıkta yokken Tayvan'ı bir ele geçireyim ama tabii hepsi hüsranla bite, biter yani bence. Yenilikler bu. İşte böyle. Prens Philip bye bye. Hollanda Kraliyet ailesi <laughs> Kıbrıs Kıbrıslılar gibi para yani hadi bay bay. Onlar da bay bay. İşte böyle. Benden haberler bu kadar. Yani daha bilmiyoruz. Dediğim gibi tekrarlamış olmayayım. iki yüz şirket atıldı Wall Street'ten. İşlem göremez, yasaklandı. Ee, başka? İşte daha ne olsun? Yani bayağı büyük değişiklikler ama e, dünya medyasının klasik geleneksel dünya medyasının, medyasının yani Deep State'in, derin devletin şeytancılar globalist, hala globalistlerin elindeki dünya medyasına göre Biden değil, Biden gelmiyor, Trump. İşte bu, bunu söylemek istedim. Hadi.